Herkese merhaba arkadaşlar, sizlere Survivor ile ilgili yaşanan son gelişmeleri aktarmaya devam ediyoruz. Survivor Hikmet'in yarışmadaki kazancı ortaya çıktı. Balya balya parayla evine dönüyor, ev, arsa, ne isterse onu alacak. Hay maşallah. T V sekiz ekranlarının en sevilen yarışmalarından biri olan Survivor'da adını bir kez daha duyuran Hikmet, All Star yarışmasından kazandığı parayla ağızların açık kalmasına neden oldu. Hesabına yatan paraları duyanlar ise parayı kırmış yorumlarında bulundu. Balya balya parayla evine dönen Hikmet Tuğsuz, ağızların açık kalmasına neden oldu. İşte merak edilen tüm detaylar. Acun Medya tarafından ekranlara gelen Survivor All Star yarışmasının her bölümü büyük bir keyifle izleniyordu. Survivor yarışmasını finaline sayılı günler kala, Hikmet Tuğsuz'un kazancının ortaya çıkması herkesin şok içerisinde kalmasına neden oldu. Ev, arsa, hatta ne isterse onu alacak olan Hikmet Tuğsuz, sevenlerini kazandığı parayla şaşırttı. İşte merak edilen tüm detaylar. Survivor yarışmasına ilk kez iki bin on dokuz yılında katılan Hikmet Tuğsuz, sakatlıktan sonra hayallerine veda etmişti. Zor bir sakatlık yaşayan Hikmet Tuğsuz, All Star yarışmasında ise özellikle kilo verdikten sonra çok fena bir şekilde saldırmaya başlamıştı. Survivor yarışmasında diğer yarışmacıları hem psikolojik olarak hem de performansıyla etkileyen Hikmet Tuğsuz'un yarışmadan aldığı para herkesin ağzını açık bıraktı. Yarışmada yarışmacılara belli bir ücret verildiği, eski yarışmacıların açıklamalarından dolayı biliniyordu. Peki, Hikmet Tuğsuz ne kadar kazanç elde etti? Survivor yarışmasında fırtınalar estiren Hikmet Tuğsuz, iddialara göre haftalık olarak yirmi üç bin lira ile yirmi beş bin lira arasında ödeme alıyordu. Aylık en az doksan bin lira kazandığı görülen Hikmet Tuğsuz, ağızların açık kalmasına neden oldu. altı aydır yarışmada bulunan Hikmet'in en az beş yüz elli bin lirayı aşkın ücret kazanması herkesin ağzını açık bıraktı. Birçok kişi Hikmet Tuğsuz'un bu kadar kazanç sağlamasına ise parayı kırmış yorumlarında bulundu. Survivor yarışmasında dün akşam eleme potasında giren Hikmet Tuğsuz'un bu akşam yarışmadan ayrılıp ayrılmayacağı bilinmiyor. Sizler Survivor Hikmet'in kazancı hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı ve düşüncelerinizi bizlerle paylaşmayı unutmayınız.